Merhabalar, ben Ece Nur Şener, masal terapistinizim. Şimdi buraya Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün Etkin Kütüphane Projesi kapsamında Muğla İl Halk Kütüphanesi'nin davetiyle geldim. Uzaklardan değil, çok yakınınızdayım. Şen gülüşlü masalların içerisindeyim aslında. Hazırsanız gelin masalıma kulak verin. Masal başlıyor. Masalımızın adı Ormanda Seçim Günü. Bakalım hangi maceraya ortak olacağız? Masal başlıyor. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam eşikten bana el sallar iken, benim canım birazcık bal çekmiş, bal kaşıklarken, sizlerin de canı birazcık bal çekmiştir diye düşünüp birer kaşık sizlere de bal uzatmışken, herkesin ağzı tatlanmışken, Ece öğretmen buradayken masal kemerlerimizi takalım, fermuarlarımızı çekelim, Ece öğretmene dikkat kesilelim, kulak verelim. Unutmayalım ki masal boyunca sessiz kalmalı, Ece öğretmene masal kemerimizle eşlik etmeliyiz. Evet, şimdi hazırız. Masala doğru yola çıkalım. Ormanın içerisinde büyük seçim günü için bütün hayvanlar hazırlıklara başlamışlar. Hepsi birbirine ortak olmaya hazırmış. Kime karşı mı? Ormanın kralı aslana karşı. Çünkü ormanın kralı aslan o kadar gücüyle övünmeyi severmiş ki hiç kimseye yardıma koşmazmış. Bu durum diğer hayvanları çok üzermiş. Fakat aralarından biri varmış ki herkesin yardımına koşmaktan ve herkese sevgi beslemekten hiç yorulmazmış. Her şeye yardımsever olmalıyız diye koşarmış. Ve onun sloganı da şuymuş: Yardımsever olmalıyız, yardımsever olmalıyız.
Yardımsever olmalıyız diyen fare, bizim ormanın kralı olmak için aday seçilmesi için ormanın kralının yanına gitmiş. Ormanın kralına adaylığını söyleyecekmiş fakat ormanın kralı kudretini gücünden alırmış. Küçücük bir fare nasıl seçimlere aday olsunmuş? Tek aday varmış, o da ormanın kralı aslanmış. O bir kükredi mi tüm orman ondan korkarmış. Ama fare korku hüküm sürsün istemezmiş. Onun tek bir derdi varmış. Herkes yardımsever ve sevgi içinde bu ormanda yaşam sürsünmüş. Ve ormanın kralının kapısını çalmış. Tık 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 tık. Merhabalar ormanın kralı. Ben de bu ormana adayım artık. Ben de krallık için mücadele vereceğim. Senin sözün artık geçmeyecek. Bu ormanda yardımseverliğin, sevginin sözü geçecek. Sakın bir söz söyleme. Gidiyorum demiş ve hemen oradan uzaklaşmış. Ormanda önce zürafalara, sonra tilkilere, sonra koyunlara, sonra yılanlara ve sonra da keçilere seslenmiş. Ey ormanımın güzel hayvanları! Bundan sonra bu ormanda yardımseverlik ve sevgi yükselecek. Asla ve asla kudretli olmak, güçlü olmaktan geçmeyecek. Küçük ve ufacıcık olabilirim ama yardımseverliği ve sevgiyi taşıyacağım bu ormana. Yardımsever olmalıyız. Yardımsever olmalıyız. Hemen güvercinler kanatlarını çırpmışlar ve ormanın kralının yanına gitmişler. Bak bak, artık senin kudretinin gücünden hiç bahsedilmiyor aslan kral. Biz güvercinler olarak artık farenin yardımseverliğinin altında birleşmek istiyoruz demişler. Ve hemen oradan uzaklaşmışlar. Aslan kral düşünmüş, düşünmüş ve demiş ki bunlara bir tuzak kurayım bakalım. Ve onlar büyük bir toplantı halinde nasıl krallığı ele geçireceklerini düşünürlerken Aslan Kral onların üzerine doğru koşmaya başlamış ve olabildiğince yüksek sesiyle kükremiş. O sırada fare hiçbir şey yapmamış ve demiş ki şimdi biraz daha dikkat etmezsen Aslan Kral, o dalın, o küçücük dalın bir parçası senin pençene saplanacak. Dikkatli ol! Bizi haykırmaktan vazgeç, dikkat et! Ama Aslan Kral farenin sözüne hiç güvenmediği için o dal parçasına bastığı gibi pençesinin içerisine bir diken saplanmış ve feryat etmeye başlamış. Yardım edin, yardım edin! Pençeme bir şey battı, yardım edin! Ama ne zürafalar, ne koyunlar, ne keçiler, Ne aslana yardım eden varmış hayvanların içerisinde, ne de ona karşı hiç sevgi besleyen. Aslan haykırdıkça zürafalar ve keçiler bakıyor, güvercinler kanat çırpıyor, serçeler dalların kenarına saklanıyormuş. Ama aslan yine kükremeye başlamış. Yardım edin, yardım edin, pençeme bir şey battı, pençem çok acıyor, yardım edin. Aslana kimsenin yardım etmediğini gören fare çok üzülmüş ve onun yanına doğru gitmiş. Ben yardımcı olurum, yardımsever olmalıyız, herkese sevgi beslemeliyiz demiş. Ve aslan kral oracıkta küçücük bir hayvana dönüşmüş. O kocaman kudretini gücünden ve korkudan alan aslan kral farenin karşısında minnacık kalmış. Ona göstermiş olduğu merhamet karşısında şefkatiyle birlikte onu çok sevmeye karar vermiş. Ve o an şu karara varmış. Ormanın kralı o ufacıcık fare olmalıymış. Çünkü ona ne kadar kötülük yapsa da o fare ona iyilikle, yardımseverlikle ve şefkatle yaklaşmış. Ve pençesine yardım ettiği için de hemen oracıkta iyileşivermiş ve ayaklanmış. Ey benim güzel halkım! Bundan sonra ormanın krallığı o ufacıcık dediğim fareye aittir. Bundan sonra yardımseverlik ve sevgiden geçecek bu orman. Ve şimdi ormanın kralını selamlayın demiş. Ve fareyi bütün hayvanlar alkışlamaya başlamış. Fare kralımız, fare kralımız, fare kralımız diye yüksek yüksek sesler yükselmiş. Ve herkes o yüksek seslerin arasında en çok şunu fark etmiş. Aslan kralın da bir kalbi varmış ve onun kalbi de sevgiden geçiyormuş. Çünkü her zaman sevgi, merhamet ve şefkat tüm kapıları açarmış. Masal burada sonlanırken gökyüzünden bir anda 3 elma düşmüş. Biri bana masal anlattığım için, biri sizlere masal dinlediğiniz için, diğeri de masalın tüm kahramanlarına gitmiş. Unutmayın çocuklar, sevginin, merhametin ve şefkatin açamayacağı kapı yoktur. Beni buraya davet eden Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü, Etkin Kütüphane Projesi kapsamında Muğla İl Halk Kütüphanesi'ne imkan sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın, şen gülüşlü masallarla kalın. Hoşça kalın.